Arkadaşlar bugün geçmişten kalan yirmi üç Kasım bir analizimizi inceleyeceğiz. Ee, hatırlarsınız Nvidia raporunu paylaşmıştı. Bitcoin'de ağır düşüşler olmuştu. Zaten başlıktan da görebileceğiniz üzere Bitcoin'in gizli rolü, Nvidia gerçekleri ve Circle'ın varoluşsal ikilemini inceleyeceğiz. Altta gördüğünüz tarih yapay zekanın bir lütfu olarak yanlış. Ee, bunu dikkate almayın. Tarih yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş. Bu analizin yapıldığı tarih. Öncelikle, e, haftalık tahvil getirilerine bakalım. on yıllık tahvil getirisi eksi yüzde üç buçuk, iki yıllık tahvil getirisi eksi yüzde dört nokta bir. Ee, onun dışında bankalara baktığımızda güzel bir kar vermiş. Yine, e, X L P, e, güzel bir kar vermiş. Yalnız teknoloji hisseleri için aynısını pek söyleyemeyiz. Ee, onun dışında da Aralık toplantısı ile ilgili beklentilerin, yani faiz düşüşü beklentilerinin, e, arttığı bir tarih olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlarsanız ki, e, bundan önce Lisa Cook'un zehir zemberek açıklamalarıyla faiz indirim beklentisi dibe vurmuştu. E, Lisa Cook'un açıklaması genel olarak pek Fed'den beklediğimiz tarzda, yani Fed, bir Fed üyesinden beklediğimiz tarzda bir açıklama değildi. E, çok market odaklıydı. E, genelde Fed market değil, ekonomi üzerine yorum yapar. Fakat Lisa Cook böyle bir açıklama yapmayı uygun gördü. Ondan sonra faiz beklentileri dibe çakılmıştı. Nvidia raporundan sonra tekrardan yükselme gösterdi. Tabii bu veri yirmi üç Kasım'ın verisi, şu anda çok daha yüksek indirim beklentisi. Ee, burada da ana çıkarımda okuyabileceğiniz üzere piyasa faiz indirimlerini agresif bir şekilde fiyatlıyor. Bu durum bankacılık gibi faize duyarlı sektörleri desteklerken teknoloji hisselerini baskı altında bırakıyor. Şimdi bizim reel ekonomi için, e, bankalar önceliğimiz esasında. Fakat yine de hani burada nasıl diyeyim, sevinç naraları atmamak gerekiyor. Ee, ge-, zaten devamında da, e, bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle vadeli piyasalara bakalım. Z Q'lar, yani vadeli piyasa, e, tahviller esasında kısa vade otuz günlük. Burada gelecek on iki on sekiz ay projeksiyonunu görüyoruz. Dikleşme senaryosu var. E, bankalar için son derece olumlu bu. Zaten bu Z Q vadeli işlemlerinde de gördüğümüz üzere bir yirmi beş baz puanlık indirim bekleniyor. Yani esasında bu vadeli işlemler piyasası genel olarak bizim gelecekteki, e, faiz indirimini en iyi şekilde görmemizi sağlayan araçlardan biri diye düşünüyorum.
Altta da yazıldığı gibi Z Y K vadeli işlemleri hisse senedi piyasasındaki sol kuyruk riskine karşı etkili bir korunma aracı olarak sunuyor. Sol kuyruk dediğimiz ne? Olmasını çok beklemiyoruz. Yani büyük bir düşüş olacak. Olmasını çok beklemiyoruz. Ama olursa da bu pozisyon bizi koruma altına alabilir. Yani hedgeleyebilir. Ee, onun dışında düşüşün gerçek sebebi diyebileceğimiz bir şirket var. MicroStrategy. Ee, biliyorsunuz bu arkadaşların bir sonsuz para modeli var. Sonsuz para modeli şu. Ee, MicroStrategy N A V'a göre primli işlem görür. N A V nedir? Net Asset Value. Yani şirketin olduğu, sahip olduğu varlıklar. Basitçe. Ee, eğer bu primli işlem görüyorsa, yani MicroStrategy sahip olduğu varlıklardan daha değerli işlem görüyorsa şirket hisse senedi ihraç eder. Bitcoin alır. E Bitcoin alırsa ne olur? Varlıkları artar değil mi? Hisse başına varlık artar. E bu durumda MicroStrategy tekrardan N A V'a göre primli işlem görmeye başlar. Ama şöyle bir kırılma noktası var. <clears throat> Diyelim bir noktada ani bir düşüş oldu. Ee, hisse ya da Bitcoin tarafında. Ee, yani bu döngüye istediğimiz yerden girebiliriz. Bitcoin'in fiyatı düşerse hisse başına N A V düşmeye başlar mesela. Ya da MicroStrategy'nin e, fiyatı düşerse e, tamam hisse başı, yani MicroStrategy'nin değeri düşerse e, bu sefer de iskontolu bir şekilde satılmaya başlar. İskontolu bir şekilde satılmaya başlıyor. E, bu durumda şirketi hisse senedi ihraç ediyor. Bitcoin alıyor. Hisse başına N A V azalıyor. Buradaki temel prensip şu. E, primli dediğimizde şöyle düşünün. Şirket yüz dolarlık e, Bitcoin'e sahip. Ama şirket hissesi yüz on dolara satılıyor. Ve bu durumda siz iskontolu olmuş oluyorsunuz. Yani siz bir hisse sattınız diyelim. Hisse satıp Bitcoin alacaksınız ya. Bu durumda bir hisse sattığınızda birden fazla Bitcoin alıyorsunuz. Ama iskontolu olduğu durumda e, Bitcoin değeri yüz dolar, şirketin değeri doksan dolar, yani e, hisse başı. E, bu durumda siz bir Bitcoin almak için bir nokta on bir e, hisse satmanız gerekiyor ve bu durum tabii döngüsel olduğu için e, sizin sıfıra doğru emin adımlarla ilerlemenize e, sebep oluyor. Yani temelinde e, geçmişte de MicroStrategy'ye baktığımızda Bitcoin'den çok daha hızlı, çok daha yüksek performans gösteriyor. Tabii ki aynı şekilde e, bunun bir de düşüşü var derler. Yani MicroStrategy için e, şunu söyleyebiliriz. Lan oğlum erkek adamın kullanacağı şey değil lan bu. Oğlum yarın öbür gün çocuğunuz olmaz lan diyebiliriz esasında.
Ee, onun dışında burada zaten domino etkisini görüyoruz. Kripto odaklı portföyler patlıyor. Bitcoin E T F'lerine vuruyor çünkü bu portföyler Bitcoin E T F tutuyor. Kripto ekosistemi de e, bundan payını alıyor. E, Bitcoin likiditesi fiyat baskısı devreye giriyor. Hop, MicroStrategy'nin finansman modelinin kırılmasıyla sonuçlanıyor. E, burada da notlarımızı almışız. MicroStrategy'nin sonsuz para döngüsü sona erdiğinde piyasadaki en istikrarlı ve en büyük alım gücü ortadan kalktı. Arkadaşlar evet, e, MicroStrategy en büyük e, alıcı. E, şu anda altı yüz bin civarı Bitcoin tutuyor. Şimdi bazıları diyecek ki BlackRock bir nokta bir bir nokta iki milyon tutuyor. Arkadaşlar BlackRock evet bunu tutuyor ama BlackRock E T F hizmeti sunuyor. BlackRock buna sahip değil. E, marketteki farklı farklı kişiler, farklı farklı şirketler sahip. E, en fazla Bitcoin tutan şirket şu anda MicroStrategy. Bu durum sadece MicroStrategy için değil, tüm Bitcoin ekosistemi için sistematik bir likidite riski oluşturuyor. Doğru, en büyük alıcı giderse hop, yani doğal, bunun, it's not a rocket science, yani en büyük alıcı giderse likidite sıkıntısı yaşarsınız. Ee, diğerine geçelim. Geçen haftaki piyasa düşüşü A I yorgunluğundan değil, Bitcoin kaynaklı bir zayıflıktan tetiklendiği gibi bir argümanımız var. Şimdi bu argümanı da e, inceleyeceğiz. Arkadaşlar Nvidia diye bir şirketimiz var. beş trilyon dolarlık aşağı yukarı. Ee, yani doğal olarak bu şirketi incelediğinizde e, şunu göreceksiniz. Yani ekonomiye genel e, dünyadaki global ekonomi, global marketlere etkisi var. Neden beş trilyon dolar arkadaşlar? Azımsanacak bir şey değil. Almanya'dan büyük bir şirket bu. Ayrıca Almanya'nın e, yıllık yurt içi e, hasılasından daha büyük bir şirket bu. Şimdi söylentiler var. Alacakları kontrolden çıktı, tahsilat yapamıyor. Hayır. Alacaklar gelir oranı gördüğünüz üzere on dört on beş aralığında seyrediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Stoklar tehlikeli seviyede birikiyor. Hayır. Stok gelir oranı ürün karmaşıklığı arttıkça beklendiği gibi hafifçe yükseldi. Ürün karmaşıklığı arttıkça e, stok gelir oranı da e, yükselir. yüzde beşten yüzde yedi nokta altıya yükselmiş ancak alarm seviyesinde değil. Şimdi burası çok önemli. Alarm seviyesinde değil. Ben temel olarak üç, üçe ayrılıyorum, ayırıyorum bu durumu. bir. E, her şey yolunda, bir sıkıntı yok. iki. E, alarm durumunda değil e, fakat hani ani bir değişiklik var. Sonraki raporlarda bunu özellikle gözlemlemeye devam ederim. Üçüncüsü panik, her şeyi sat, market sıçtı. E, yani üçüncü argüman bu. Şimdi bu üçüncü argüman değil ama birinci argüman da değil. yüzde beşten yüzde yedi nokta altıya çıkış biraz hızlı. Ama panik durumuna gerek yok. Sadece sonraki raporda bunu tekrardan incelemek gerekiyor. Yani buna tekrardan göz atmak gerekiyor. İlk bakacağımız şeylerden biri olması lazım. Hisse geri alımına rağmen hisse sayısı artıyor. Yani hayır. Yani hayır. Sence böyle bir şey gerçek olabilir mi diye cümleye başlamak istiyorum. Yani veriyi görüyoruz zaten. Bu.
Ee, onun dışında da tarihi büyümeden bahsedelim. Ee, tarihteki en hızlı altyapı inşaatını yapıyor Nvidia. Ee, onun dışında da şöyle bir not almışız. yüzde elli büyüme potansiyeli olan bir şirket yüzde on iki büyüyen S and P beş yüz ile aynı F K çarpanında işlem görüyor. Bu mantıklı mı? Hadi buna yorumlarda siz cevap veriniz. Biraz da etkileşim be. Stablecoin. Şimdi stablecoin'in ne olduğunu az çok hepiniz biliyorsunuz. Ee, ben <laughs> kağıt parayı bilgisayarıma sokamayacağım için bunu tokenlaştırmam gerekiyor. Hani bilgisayarıma soktum diyelim bu kağıt parayı. Benim bunu e, yani DeFi'de kullanmam gerekiyor. Merkeziyetsiz finansta kullanmam gerekiyor. E, ya da işte kripto borsalarda. Bunu nasıl yapacağım? Stablecoin'lerle. En bilindikleri hangisi? Tether ve Circle. Marketin en büyükleri. Tether en büyüğü, Circle ikincisi. Şimdi bunların farkları var ama. Tether özel şirket. E, regülasyonlara pek uyumlu değil. Bu kötü. Şeffaflıkta da yani pek iyi olduğunu söyleyemeyiz. Böyle e, anlık sürekli kontrol edebileceğimiz bir şey değil. Circle ise halka açık. Süper. E, regülasyonlara uyumlu. Genius Act. Çok duyuyoruz ismini şu sıralar. Bir de yüksek şeffaflık var. Şimdi bunu biraz daha detaylandıracağız. Şimdi Circle'ın girdiği çok büyük bir ikilem var arkadaşlar. Ee, bundan bahsedeceğiz. Circle'ın gelirinin yüzde doksan altısı e, Fed'in faiz kararlarına doğrudan bağlı. Neden? Çünkü gelirinin yüzde doksan altısı faizden geliyor. Şimdi nasıl bunlar peki para kazanıyor? Çok basit soru var insanların kafasında. Siz hani bir dolarınızı kağıt yatırıyorsunuz ya, ya da bankadaki yatırıyorsunuz, karşılığında bir U S D T alıyorsunuz ya. Şimdi yatırdığınız dolar direkt dolar olarak durmuyor. Tahvil olarak duruyor. Orada tahvil durdukça e, bunlar faiz kazanıyor. Bu faizi alıyorlar. Siz paranızı çekmek istediğinizde evet paranızı çekebiliyorsunuz. Ama faiz getirisi tamamen Circle'ın ve diyelim Fed faizi düşürdü. Arkadaşlar geçmiş olsun. Ee, yani gelirinizin çok büyük bir kısmı yok oldu. Ama bu en büyük sorun değil. Çok daha büyük bir sorunumuz var. Ee, çok daha büyük iki sorunumuz var <laughs> esasında. Ee, birincisine geldik, yanlış söyledim. Şimdi stable coin pazarı büyüdü. Ee, her şey muazzam oldu. Arkadaşlar bankalar da devreye giriyor. Bankalar da giriyor bu işin içine. Hop, Circle'ın çok büyük, çok güçlü rakipleri oluyor. Bu birinci sıkıntı. Yani e, stablecoin başarılı bir girişim oldu. Ee, bankalar devreye girdi. Circle gidiyor. Ee, yol ki stablecoin'ler patlıyor. Ee, ya onun dışında pazar doygunluğa alışıyor. Fed faizleri sıfıra indiriyor. Hop zaten Circle gitti. Stablecoin gitti. Ee, ana çıkarım. <laughs> Circle her yerde yok oluyor yani. <laughs> Yazık. Yazık kafana Circle.
Daha da kötüsünü söyleyeyim mi şimdi? Bazılarınız dedi ki e baba bankalar girdi diye Circle dağılacak mı birinci yolda? Yani normalde böyle olmayabilirdi. Ama arkadaşlar Circle'ın e, her yüz dolar gelirinin altmış üç doları Coinbase'e gidiyor. Yani it's not a rocket science again. Ee, bazı şeyleri görmek o kadar da zor değil diye düşünüyorum. Yani tabii ki tarihin ne göstereceğine bağlı. Ee, belki de bir şeyler değişecek, Circle çok olacak. Hiçbir şey kesin bilemeyiz arkadaşlar. Finansın her konusunda Circle olsun, Nvidia olsun fark etmez. Ee, geleceği Allah, market, Tanrı ne diyorsanız deyin, o bilir. Ama biz bilemeyiz, bu bir net. Yani normal insanlar bunu bilemez. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ee, burada üç tane esasında temel sıkıntımız var. Faiz oranı riski. Fed faiz düşürürse Circle'a ne oluyordu? Faiz getirisi gidiyordu, hop patlıyordu. Onun dışında rekabet riski. Bankalar girdiğinde e, bunlar <laughs> muhtemelen Coinbase'e e, getirilerinin yüzde altmış üçünü ödemeyeceği için Circle'ı ezip geçeceklerdir. Evet, Circle zaten hani normal, her şeyin normal devam ettiği durumda bile Circle e, hemen hemen her şeyi sifonluyor. E, şey çok pardon, Coinbase Circle'ın sahip olduğu hemen hemen her şeyi sifonluyor. Yani bu cidden yatırım tavsiyesi değil de e, diyelim Circle e, hissesi alıp şey yapmak istiyorsunuz, kar etmek istiyorsunuz. Ben hani bana böyle biri dese ki e, abi git Circle hissesi al, e, bu işten kar et. Derim ki abi gider Coinbase hissesi alırım. Yani ama ikisi de var mı bende? Yok. Yatırım tavsiyesi mi? Hayır. Yani e, arkadaşlar bu arada bu ilk videom. E, şunu göz önünde bulundurun. E, ailesinin evinde yaşayan birinden finansal tavsiye almak istemezsiniz zaten. Yani lütfen bana sürekli yatırım tavsiyesi değildir dedirtmeyin. Yalvarırım. Ee, genel olarak buydu ee, sunumumuz. Onun dışında son olarak bir şeyden bahsedeyim. Sunuma eklenmemiş Tether ve e, Circle'ın farklılıklarından bahsedeyim. Bir tane de ben ekleyeyim. Şimdi e, Circle dediğimiz gibi regülasyonlara uyumlu. Bu yüzden sadece tahvil tutuyor. Ama Tether sadece tahvil tutmuyor. Tether bol miktarda tahvil, bayağı bol miktarda altın, on üç milyar dolar kadar. Ee, ve bol miktarda da Bitcoin tutuyor. Farklı farklı tabii e, varlıkları da var bunun içinde. E, demek istediğim Tether tek başına e, tahvillere bağlı değil. Yani böyle bir avantajı var ve e, gelecekte birçoğumuz e, faiz düşüşü bekliyoruz. E, tabii Tether için sıkıntı ne burada? E, sorun ne? Sıkıntı ne?
Ee, güvenlik açısından hiçbir sorunumuz yok demek isterdim ama ne yazık ki e, Tether için bunu söyleyemeyeceğiz. Ee, çok büyük bir kısım değil bu Bitcoin ve altın rezervleri. Ee, çeşitlendiriyor ama Bitcoin ya da e, altındaki çok büyük bir düşüş Tether'i bayağı zor durumda bırakabilir arkadaşlar. Bir bank run yaşayabiliriz. Bank run dediğimizde şu. E, Tether bildiğiniz üzere stable coin. E, bir doların karşısında bir stable coin karşısında verecek bir doları olmayınca herkes bankaya koşup ilk parasını almak isteyen olur. E, son kalanlar da e, neyi alır az çok tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi yani başka başka platformları açacağım, o kadar da argo konuşmayayım. Ee, gelecekte üretici fiyat endeksi, perakende satışlar ve ilk işsizlik başvuruları var. İlk işsizlik başvuruları önemli. Üretici fiyat endeksi de önemli. Ya açıkçası üretici fiyat endeksi şu an <laughs> genel olarak globalde çok önemli. Ee, A B D'dekine baktığımızda <laughs> burada şey görüyoruz. Ee, A G I'ın yani işte A I'ın böyle e, hizmeti ve üretimi devralmasındaki etkisini görüyoruz. Verimliliğini görüyoruz şu anda. Belki böyle elli yıl sonra insanlar sadece yatacak, makineler çalışacak, bunu bilemeyiz. Ee, onun dışında Çin'deki de çok önemli. Ee, arkadaşlar Çin hani dünyanın üretimi, e, dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Yani Çin'deki <laughs> üretici fiyat endeksi böyle üçüncü Dünya Savaşı'na gireceğiz mi girmeyeceğiz mi arasındaki soruyu belirli, e, cevabı belirleyebilir. E, o yüzden buna dikkat. E, benden bu kadar şimdilik. E, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. İlk videom. Hadi bakalım.